Payıma düşen her şeyi erteledim. Ama ertelemediğim bir şey vardı, sana benziyordu. Su olsan dokunduğumda bozulurdun. Bozulmayan bir şeydin. Gidilecek bir yer olsan sonu olurdun. Sonu olmayan bir şeydin. Uykuda görülecek bir rüya olsan uyanırdın. Beni rüyamdan uyandırmayacak bir şeydin. Simsiyah saçların olsun istiyorum. Ama bahtın değil. O gün senin gözlerinden, Ana Fatma'dan, üç ırmağın birleştiği yerden öpeyim desen, aklına ırmaklar gelir. Düşün ki Yılan Dağı'ndan aşağı iniyoruz ve dünyada sadece iki kişilik türkü kalmış. Onu söylüyoruz. Öyle bir şeysin sen. Seni düşündükçe yoruluyorum desem dünyanın en büyük yalanı olur. Yalanım yok. Bugünden yarına ne kalır bilmem. Ama sen kalırsın. Tıpkı yatağı değişmeyen ırmak gibi. Yaşadıklarımız azdı. Zamana sığmadı yaşamak isterken her şeyi. Bugün şarkı söylüyorsam o gün şarkı değil, şarkı gibi yaşamak isterim seni. Halkıma benziyordun. Bir yanın göç, bir yanın toprak kokuyordu hep. Gezmediğim yerim kalmadı. Bazen yasaklandın bana, bazen suç gibi boynumda taşıdım seni. Yedi telli sazımla bile tam anlatamadım. Sen bir uçurum gülüydün. Ellerimi her uzattığımda bin kırıkla geri döndüm. Yasaların bile tanımlamadığı bir şeydin sen. Haritalara sığmazdın. Her ülkede bir başka gülüyordun. Uzundun, inceydin. Dokunduğumda nereli olduğunu seninle hatırladım. Bana hep kendimi hatırlatan bir şeysin sen. Uzaksın, yakınsın, özlenensin ama bugün değil, yarın gibi bir şeysin sen. Bugün her şeyi değiştirmek için çabalarken sen değişmeyen olarak duruyorsun karşımda. Kabul ediyorum. Dünyaya bu kalsın ama sen bilme. Dünyada kaç iklim, kaç zulüm, kaç ölüm var. Bir seni bunların karşısına koymak nasıldır bilemezsin sen. Bilme. Bugün her ölümle biraz ölürken seni düşündükçe hayata dönüyorum yeniden.
Gecenin en karanlık yerindeyim. Bir sigara ateşinin aydınlattığı kadar ışık bile olsan yine istiyorum seni. Dağlardan inmek istiyorum. Oralardan hepiniz gibi aynada saçlarımı taramak, günaydınlar der gibi sokağa fırlamak ve şarkı söylemek istiyorum sana. Adına aşk diyorlar, gelecek diyorlar. Bana yetmiyor. Her şarkımda sana bir adım daha yaklaşmak istiyorum. Bir başka dilde seviyorum. Kırmızıdan daha uzundur. Gelincikler gibi bir mevsim değil. Dört iklim köşe bucak. Kim ne derse desin geri dönecek yerim yok. Bir kentin ortasında çığlık çığlığa vararak tek başına kalsan da yine seviyorum seni. Bu bir suç duyurusudur. Kendimi ihbar ediyorum.